T iki sekans T R, Repetition Time iki bin M S üstünde olan görüntülemelerdir. Çekim süreleri bu sebepten T bir sekanslara göre daha uzundur. T Time Echo iki yüz M S ve üstü olan sekanslardır. Toplanan sinyal fazla olduğu için görüntü kontrast daha fazla olmakla beraber T bir sekanslara göre daha canlı görüntüler elde edilir. T bir sekansların anatomik değerlendirmesine nazaran T iki sekanslar patolojik değerlendirmelerde kullanılan özel sekanslardır. Verem, enfeksiyon, tümör ve sıvı dolu yapıların değerlendirilmesinde hayati önem taşır, ödem veya sıvı birikimi parlak beyaz görünür.